Şam'da bulunan güvenilir alimlerden biri garip ve bir o kadar da acayip bir olay aktarıyor. Bir zamanlar Şam'da adamın biri kanser hastalığına yakalanmıştı. O vakitler Şam'da bu hastalık bilinmiyordu. O yüzden adam bütün malını mülkünü de alıp tedavi olmak için Amerika'ya gitmişti. Doktor adamın gerekli muayenelerini ve tahlillerini yaptı. Sonra bu zengin mi zengin, servet ve mal mülk sahibi tüccara bakıp şöyle dedi. Senin hastalığın iyice ilerlemiş. Hastalık bütün vücuduna yayılmış. Tedaviye cevap verecek durumda değilsin. Tüccarın dünyası bir anda daraldı. Üzüntüye gark oldu. Doktoru, durumun gerçekten iç açıcı değil, böyle giderse bir aydan daha fazla yaşamazsın. En iyisi ülkene dön. Paranı umutsuz bir tedaviye harcayacağına git ve canın ne istiyorsa onu yap. Ye, iç, gez ve dolaş. Kalan ömrünün tadını çıkar, dedi. Tüccar ülkesi olan Suriye'ye geri döndü. Evinde umutsuzca ve üzgün bir şekilde oturup bekliyordu. Bu şekilde ayın çoğu geçmişti. Doktorun söylediği vakte çok az bir zaman kalmıştı. Yağmurlu bir günde oturdu, o kadar daralıyordu ki nefesi kesilmişti. Ümitsizlik kalbini yiyip bitiriyordu. Bu umutsuzlukla ve üzüntüyle yollarda yürümeye başladı. Bir kaldırıma çıkıp beklemeye başladı. Üzüntüden yürümeye mecali bile kalmamıştı. O sırada az ileride küçük bir çocuğu olan genç bir kadın ve yanında zengin olduğu belli olan genç bir adam gördü. Genç kadın adama yalvarıyordu. Lütfen bana yardım et. Ev sahibim beni evden çıkardı. Küçük çocuklarım var. Evin kirasını ödemeye de gücüm yok. Zengin adam kadına yardım etmek istemiyordu. Kadın devam ediyordu. Bari bir ekmek parası olsa verseniz de çocuklarıma elim boş dönmesem. Ev sahibime biraz para götüremezsem beni sokağa atacak. Lütfen ne olur yardımcı olun. Gerekirse bedenimi size sunmaya bile hazırım. Hasta ve bitkin halde kenarda durup onları izleyen zengin adam konuşulanları duymuştu ancak sessizce izlemeye devam ediyordu. Genç adam kadından faydalanmak için ona çok değersiz bir miktar para teklif etmişti. Kadın bu paranın ev sahibine vermek için yetersiz olduğunu söyledi. Hem bir de bu işin günahını kazanacaktı. Ancak genç adam ne kadınla, ne çocuklarıyla ne de onun söyledikleriyle ilgilenmeden oradan çekip gitti. Zengin adam kadına yaklaştı, kadının gözleri yaşla doluydu. Kadına şu genç adamla aranızda geçen konuşmalara şahit oldum. Neden kızım, neden böyle bir yola başvurdun? Kadın ağlayarak, ben bu işi daha önce yapmadım. Beni bu yola sevk eden şey benim ve 5 evladımın ihtiyacından başka bir şey değil. Tüccar oldukça kısık ve şefkat dolu bir sesle, ya seni hayatın boyunca sana yetecek bir zenginlik versem ne yaparsın? Kadın gözleri umutla dolarak ne dersen yaparım dedi. Adam devam etti. Bana bir daha bedenini haram bir iş için kimseye sunmayacağına dair söz vereceksin. Kadın söz verdi. Adam, bana bu konuda kim kefil olacak deyince kadın Allahu Teala diye cevapladı. Adam genç kadına bana evinin adresini ver ve evine dön dedi.
Kadın evine döndü. Tüccarsa kendi evine. Paralarını sakladığı kasanın başına geçti. Ömrünün gittikçe azaldığını biliyordu. Bir kağıt kalem aldı ve vasiyetini yazmaya başladı. Evlatlarım, sizler bu vasiyeti okuyorsanız bilin ki ben öldüm. Sizlere vasiyetim aşağıya yazacağım adrese her ay 5 kişilik bir ailenin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak kadar para göndermenizdir. Ömrünün yettiğince bunu yapın. Vasiyetimi uygulayın. Adam vasiyetini katlayıp kasaya koyarak kilitledi. Yanına alabildiği kadar para alıp evden çıktı. Büyükçe bir arabaya bindi. Giderken bir evin ihtiyaç duyacağı her türlü gıda ve diğer malzemeleri de alıp arabaya yükleyerek kadının evine gitti. Kadına, ona ve çocuklarına yetecek kadar para verdi. Ev sahibine geçmişten biriken ne kadar kira borcu varsa kapattı ve önümüzdeki 3 yılın kirasını da peşin olarak verdi. Mahalleye inip kadının kimlere ne borcu olduğunu da sordu. Esnafa olan borçlarını da ödedi. Daha sonra bu zengin tüccar ölümünü beklemek üzere evin yolunu tuttu. Doktorun söylediği vakit gelip geçmişti. Adam her ay aileye yetecek kadar parayı alıyor, götürüp kadına veriyor. Her türlü ihtiyaçlarını da gideriyordu. Adamın vasiyeti 20 yıldan daha fazla bir süre o kasada kilitli kaldı. Adam bizzat kendisi gidiyor ve kadına vaat ettiği parayı veriyordu. Günlerden bir gün adam her zamanki gibi mutmain bir kalple sabah namazı için evden çıktı. 20 yıl önce sadece bir aylık ömrü kaldığını öğrendiği o hastalık Allah'ın izniyle şifaya kavuşmuştu. Adam mescide girdi, Allah'a bir şükür secdesinde bulundu. Huşu ve itaatin lezzetiyle secdesini uzun tuttu. Allah adamın canını secde halindeyken aldı. Adamın vefatının üzerinden 7 gün geçmişti. Cenaze işleri bittikten sonra evlatları miras ve vasiyeti için bir araya toplandılar. Babalarının kasasını açıp babalarının mektubunu buldular. Mektubu en büyük oğlu okudu, babalarının vasiyeti gereği yeterince parayı alıp kadının evine gitti. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı. Adamın oğlu, teyzeciğim, babamızın emri üzerine buradayız. Bu babamızın size vermemizi istediği aylık diyerek parayı kadına uzattı. Kadın şöyle dedi. Evladım, babanıza selamlarımı ve teşekkürlerimi iletin. Artık bu paraya ihtiyacım yok. En büyük oğlum ilk maaşına 7 gün evvel kavuştu. Babanız Allah'ın izniyle bizi fakirlikten kurtardı ve zenginleştirdi. Adam kadının haline baktı. Kadın ne kadar gururlu ve minnet doluydu. Sözlerinin doğruluğundan hiç şüphe duymadı. Gözlerinden yaşlar dökülerek şöyle dedi. Babanızın vefatının üzerinden tam 7 gün geçti. Kadın bu sözleri işitince ağlamaya başladı. Hayatım boyunca onun için dua ediyor olacağım. Adamın oğlu kendi kendine düşünmeye başladı. Kadının oğlu maaşımı babamın vefat ettiği gün almış. Sanki Rabbim babamı bunca sene bu kadına fayda sağlasın diye hayatta tutmuş gibi.